Kayıt. MYT Müzik. Antistres. Vocalizer sesleri. TRT İzle.
Hepinize selam millet. <clears throat> Bugün size ne tanıtacağım?
Ana ekran 2 3. Kim Milyoner?
Akıllı sesi tanıtacağım. Niye akıllı ses dedin? Onu geldi akıllı ses diye okuduğu için yani komik olsun diye dedim. Şimdi akıllı sesi tanıtacağım. Videonun açıklamalar kısmına belki linkini bırakabilirim. Oradan kurabilirsiniz. Kurmasını göstermeyeceğim. Sadece tanıtacağım yani. Bu ilk videom. Kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Videoyu geçmeden önce. Yani akıllı ses güzel.
Ana ekran 2 3 ayarlar. Kim? Son dakika.
Şu an orijinal Vocalizer seslerini kullanıyorum.
Sım yok. Nasıl gidiyor? Kim Milyoner?
Orijinal Vocalizer sesleri. Şimdi <clears throat> hemen geçelim incelememize.
Uyarı genel içerik menüsü. Ekran. Son. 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 Geri bil. Talkback. Metin okuma ayarları.
Bu arada cumanız mübarek olsun. Ben videoyu cuma günü çekiyorum.
Ana ekran 2 3. Kim Milyoner?
<clears throat> Ayarlara girdik.
Vocalizer ses motoru copyright YSU engelsiz Android grubu Türkiye. Varsayılan dil durumu Türkçe, Türkiye tamamen destekleniyor.
Şöyle bir şeyime bakın mesela. Konuşma motorlarıma bakın.
Metinden sesi ayarla. Tercihli TTS işaretli değil. Radyo. Google Metin konuşma motoru.
Google Metin okuma var.
Metin işaretli değil. Vocalizer ses motoru copyright YSU engelsiz Android grubu Türkiye. 28 öğeden 1.16 arasındakiler gösteriliyor.
Bu Aylin.
Ayarla. Bağlantılar.
Bir dakika.
Tercihli
Allah Allah diyor.
Tercihli TTS işaret. Go. Met. İş. Voca. Met. İşaretli. Vocalizer metin okuma.
Bu olan orijinal Vocalizer sesleri, Vocalizer metin okuma.
Metinden. Akıllı ses.
Heh, akıllı ses.
Uyarı dikkat.
Buna bastığımızda burada bir tane uyarı çıkıyor.
Dikkat. Bu konuşma sentez motoru, şifreler, kredi kartı numaraları gibi kişisel veriler dahil tüm konuşmaları toplayabilir. Devam. Tamam düğme.
Tamam diyorsunuz.
Ayarlar. Akıllı ses kullanılıyor. 9 öğeden 1 9 arasındakiler gösteriliyor.
Akıllı sesin sesleri iyi mi? Yani kötü biraz. Yani tavsiye etmem çok.
Google metin konuşma motoru. Met. İş. Hoca. İşaret. Vocalizer. Metin. İşaret. Akıllı ses. Metinden konuşma motoru ayarlarını açın. Düğme.
Bir ayarlarına bakalım.
Dil. Türkçe. Türkiye. Akıllı ses ayar. Akıllı ses ayarları. 4 öğeden 1 4 arasında. Akıl. Ses listesini yenile düğme.
Ses
Akıllı ses ayarları.
Akıllı ses ayarları.
Yeniliyormuş.
Ses listesini yenile düğme. Genel ayarlar. Ses atamaları. Konuşmacılar için ses atamaları.
Bir Cem'e geçelim isterseniz. Ses atamalarından geçelim şuradan.
Ses atamaları. 11 öğeden 1 11. Ses listesi. Dil başına tercih. Rusça, yüzde S, devre dışı.
Bu Rusçayı koymuşlar ama nedense burada devre dışı gözüküyor.
Rusça, Rusya, Türkçe, Yelda. Türkçe, Türkiye, Yelda. Uyarı bu dil için, bu dil için. İşaretli değil, C. C, işaretli. Ses atamaları. 11 öğeden 1, ses atamaları, yukarı git.
Bir dakika, olmadı.
Türkçe, Türkçe, Uyarı işaretli değil, C.
Cem işareti. Ses atamaları. 11 öğeden 1 11 arasındakiler gösteriliyor.
Şimdi bunlar plus sesleri. Ben kompakt seslere geçeceğim derseniz, nasıl yapacağım, ben kompaktları istiyorum derseniz
Akıllı ses ayarları. Konuşmacılar için ses ayarları.
konuşmacılar için ses ayarlarına giriyorsunuz.
Konuşmacılar için ses ayarları. 3 M'den 1 konuş. Ses listesini yenile düğme. Robot, Rusça, Rusya, Cem, Türkçe, Türkiye, Yelda, Türkçe, Türkiye. Cem, Türkçe, Türkiye.
Cem Türkçe Türkiye'ye giriyorsunuz.
Ses miktarı, konuşma hızı 100 üstte. Ses kalınlığı 100 üstte. Ses modeli, KAS, 180 1175 MF 22.
Ses modeli var şu an plus, buraya tıklıyorsunuz.
Uyarı ses işareti değil, kompakt 3, bet 3. 2 öğeden 1 2 arasındakiler gösteriliyor.
Bu kompaktı seçiyorsunuz.
Kompakt 3, bet 3, işaretli, Cem, 5 öğeden 1 5 arasındakiler gösteriliyor.
Gördüğünüz gibi kompaktlar fark ettiyseniz sanki dişlerini sıkıp da konuşuyorlarmış gibi.
Cem, yukarı gezinir. Konuşmacılar için ses ayarları. 3 öğeden.
Şimdi
Cem, Türkçe, Türkiye. Yelda, Türkçe, Türk. Yelda.
Yelda'yı da kompaktlaştıralım.
Ses modeli, Plus, 180 1100.
Ben bunları plus yapmıştım.
Uyarı ses, işaretli değil, kompakt, kompakt 3, bet 3, işaretli.
Şimdi Yelda'ya geçelim.
Yelda, konuş. Yelda, Türkçe, Cem, Türkçe, robot, Rusça, Rusya, akıllı ses. Otomatik dil değiştirme ayarı. Konuşmacılar için ses ayarı, ses atamaları. Ses atama. Türkçe, Cem, 11 öğeden 1. Uyarı bu. İşaretli, 2, işaretli değil, Yel.
Ya da işaretli. Ses atamaları. 11 öğeden 1 11 arası. Ses atamaları yukarı gezinir. Türkçe, Türkiye, C.
Bununla iki tane Türkçe Türkiye, bir de Türkçe var. İkisini de Yelda kullanıyorsanız ikisini de Yelda, Cem kullanıyorsanız ikisini de Cem yapın. Çünkü sesler karışabiliyor.
Türkçe, Türkçe, Türkiye, C. Uyarı bu dili, bu işaretli, işaretli değil, ya da. Ya da işaretli. Ses atamaları. 11 öğeden 1 11 arasındakiler gösteriliyor.
Ses atamaları.
Ses atamaları yukarı gezin. Ses listesini yenile düğme.
Ha, ses atamaları diyormuş. Ben de ses atamaları diyor sandım.
Dil başına tercih edilen sesi seçin. Rusça, yüzde S. Dil başına tercih edilen sesi seçin. Üst bilgi.
Tercih diyor, bakın tercih. Evet. <clears throat> Ayarlarına bir bakalım.
Akıllı ses ayarları. Sım yok.
Akıllı ses ayarları.
Ses atamaları. Genel ayar. Ses listesini. Akıllı ses ayarları yukarı gezinir. Ses listesini yenile düğme.
Bu ne işe yarıyor bakayım?
Akıllı ses ayarları.
Ha.
Ses atamaları. Konuşmacılar için ses ayarları.
Burada konuşmacılar
Ses, genel ayarlar. Ses listesini yenile düğme.
bu ses listesini yenile hiçbir şey yaramıyor bence. Yani tıkladım. Ama hiçbir şey yaramadı. Bu arada birazcık rüzgar var ya.
Genel ayarlar. Ses, genel ayarlar.
Genel ayarlarına bir bakalım.
Genel ayarlar. 3 öğeden 1 3. Genel ses listesini yenile düğme. Yüz ifadelerini yok say, işaretli değil, onay kutusu.
Bunu işaretlerseniz yüz ifadeleri, emojiler falan onları okumuyor.
Bildirim çubuğundan hızlı ses değişimi, işaretli değil, onay kutusu.
Bunu işaretlerseniz ne olur? Hemen anlatayım. Bunu işaretlerseniz şimdi şey olur. Şimdi mesela bildirim panelinden hemen orada akıllı ses yazıyor. Oraya basıp anında Cem'i seçip Cem'le kullanabiliyorsunuz.
Akıllı ses için veri klasörü yolu, sistem varsayılanını kullanmak için değiştirmeyin. Storage emulator değil çizgi 0 eğik çizgi Vocalizer Express ile.
Bununla oynamayın. Bu sesin veri klasörü olduğu için o başka bir tane seçeceğiniz klasörde o sesin verileri yoksa çalışmayabilir.
Genel ayarlar, yukarı gez, ses list, genel, akıllı ses ayarları.
Çıkalım.
Akıl, ses listesini, genel ayarlar, ses atamaları.
Ses atamaları işte şeylerin olduğu yer, seslerin olduğu yer.
Konuşmacılar için ses ayarları.
Konuşmacılar için ses ayarlarına da bakalım.
Konuşmacılar için ses ayarları.
Girmiştik ama buraya bir daha girelim.
3 öğeden 1 3 arasındakiler gösteriliyor. Konuş, ses listesini yenile düğme. Robot, Rusça, Rusya.
Bu ne ya?
Robot. Robot, yukarı gezinir.
Ha bu
8 öğeden 1 8 arası. Cem, Türkçe, Robot, Rusça, Rusya.
işte mesela Rusçadan başlayalım.
Ses listesini yenile düğme. Ses tercihleri, ses miktarı 80 yüzde. Konuşma, ses miktarı 80 yüzde.
Bu ses miktarı ne işe yarıyor? Ben hemen size söyleyeyim şimdi. Yani şey işe yarıyor. Şimdi <clears throat> pardon. O sesin yüksekliğini ayarlıyor.
Robot, yukarı gezinir.
Bir dakika.
Ses tercihleri, üst, ses miktarı, konuşma hızı 100 yüzde.
Bu konuşma hızı 100 yüzde. Mesela bunu bir dakika, bu için olmaz.
Uyarı konuşma hızı. Robot.
Şuradan
Konuşmacılar, ya da Türkçe, Türk. Ya da.
Yelda'yı seçelim.
Ses miktarı, ses, konuşma hızı. Uyarı konuşma hızı.
Mesela bu konuşma hızını aşırı düşürünce halinde susuyor. Ben denedim hatta bugün. Ama bir sonraki videomda da Aylin'i tanıtacağım. Aylin'in sentezleyicisinin ayarlarını tanıtacağım. Bunları kurmayı tanıtmayacağım. Çünkü tabletim Samsung Tab 9.6 SMT 562 bir tabletim var. Samsung'un. Ve 8 GB hafızası var ve bunları kaldırıp yüklersem belki alan yetersiz der ve bir daha kuramayabilirim. O yüzden korkuyorum.
Arama denetimi %50.
%50, ben mesela %0 yapayım.
Arama denetimi %50. Arama denetimi %0. Tamam düğme.
Yelda. 5 öğeden 1-5 arasındakiler gösteriliyor.
<clears throat> Duyduğunuz gibi susmadı.
Konuşma hızı, uyarı, arama
Bir dakika. Ay.
arama denetimi, %0. Arama denetimi, %55. Arama denetimi, %50. Arama denetimi, %49. Tam.
Yelda. 5 öğeden 1-5 arasındakiler gösteriliyor.
Sizi sıkmayayım. 49 yaptım, 50 yapacaktım ama 50 de tutturamadım.
Yelda, yukarı, ses list, ses tercihleri, üst, ses miktarı, ses, konuşma, ses kalınlığı, 100 yüzde.
Ses kalınlığı şöyle göstereyim.
Uyarı ses kalınlığı. Arama denetimi %50.
Bunu mesela %100 yapalım.
Arama denetimi %70. Tamam düğme. Yelda. 5 öğeden 1-5 arasındakiler gösteriliyor.
Sesi çok inceldi.
Ses kalınlığı 200 yüzde. Uyarı ses kalınlığı. Tamam düğme. Arama tamam, iptal düğme.
Bir dakika.
Arama denetimi %73. Arama denetimi %0. Tamam. Yelda. 5 öğeden 1-5 arasındakiler gösteriliyor.
Şimdi sesi acayip kalın oldu. Bunu %50 yapın bence.
Ses kalınlığı 0. Uyarı ses kalınlığı. Arama denetimi. Arama denetimi %38. Arama denetimi %46. Arama denetimi %45. Arama denetimi %55. Arama denetimi %49. Arama denetimi %51. Arama denetimi %49. Arama denetimi %54. Arama denetimi %49.
Allah Allah.
Arama denetimi %51.
Allah Allah. Kaydıramıyorum bir dakika. Ne oluyor ya? Arkadaşlar.
Web görünümü.
Bir dakika. <clears throat>
Uyarı ses kalınlığı.
Hadi ya yap.
Arama denetimi %100. Arama denetimi %11. Arama denetimi %28. Arama denetimi %39. Arama denetimi %43. Arama denetimi %46. Arama denetimi %47. Arama denetimi %49. Arama denetimi %50. Arama denetimi %49.
Allah Allah. Tutturamadım ya.
Arama denetimi %58. Arama denetimi %54. Arama denetimi %52. Arama denetimi %51.
Arama denetimi %49. Arama denetimi %51. Arama denetimi %49. Arama denetimi %55. Arama denetimi %48. Arama denetimi %48. Arama denetimi %52. Arama denetimi %58. Arama denetimi %52. Arama denetimi %51. Arama denetimi %49. Arama denetimi %50. Arama denetimi %52. Arama denetimi %50. Arama denetimi %51. Tamam.
Yelda. 5 öğeden 1-5 arasındakiler gösteriliyor.
Neyse ben bunu videodan sonra ayarlarım arkadaşlar.
Yelda. Ses liste. Ses tercih. Ses miktarı. Konuşma hızı. Ses kalınlığı. Ses modeli. Kompakt 3. B3.
Bu işte
Uyarı. S. İşaretli. Kompakt 3. İşaretli değil. Plus. 1 80 175 MRF 22. Plus. 1 80 175 MRF 22. İşaretli. Ya da. 5 öğeden 1 5. Ya da. Yukarı geziniz. Ses listesini yenile düğme. Ses tercihleri. Üst bilgi.
bakın ses tercihleri diyor.
Ses modeli. Plus. Uyarı ses. Ses. İşaretli değil. Kompakt 3. B3.
Bu kompakt falan ayarlıyorsunuz.
Kompakt 3. B3. İşaretli. 5 öğeden 1-5 arasındakiler gösteriliyor. Konuşmacılar için ses ayarları. 3 öğeden 1 3 akıllı ses listesi. Genel ayarlar. Ses atamaları. Konuşmacılar için otomatik dil değiştirme ayarı. Konuşma otomatik dil değiştirme.
Bu neymiş bakalım.
Otomatik ses listesini yenile düğme. Yalnızca varsayılan ses veya istemci tarafından istenen ses kullanılır. İşaretli değil. Onay kutusu.
Bu ayarları çok bilmiyorum.
Tercih edilen mevcut ara birim sesi. İşaretli değil. Onay kutusu. Metin özelliğine göre dili otomatik sapta. Türkçe. Dil saptama sırası. Devre dışı. Tüm mesaj için tek bir ses kullan. İşaretli değil. Onay kutusu. Farklı bir dil saptanana kadar seçilen dili kullanmaya devam et. Seçim yok.
Evet, bu tür ayarlar var.
Akıllı ses ayarları. Ayarlar. Dil, Türkçe, Türkiye. Tümünü kapa. Tümünü. Ana ekran 2 3.
Arkadaşlar bugünkü videom bu kadar. Kanalıma abone olmayı ve bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Dediğim gibi belki
Ana ekran 3 3.
bu akıllı sesin linkini açıklamalar kısmında, videonun açıklamalar kısmında verebilirim. Bağlantıya tıklayıp indirebilirsiniz.
Ana ekran 3 3.
Ve ne diyelim artık?
Ana ekran 3 3.
Bir dakika. Bir şeye girdim yine.
Tümünü kapat düğme, devre dışı.
Neye girdik, neye?
Ana benim evim bu.
Son. Tümünü kapat düğme, devre dışı.
Evim bu muydu la? Oğlum çok küçük değil mi burası?
Bu ne ya? Bu akıllı sese geçirince böyle saçma saçma şeyler çıkıyor.
Ve. Akıllı ses.
Akıllı ses diye bir tane uygulama gelmiş ana ekranıma da. Ve
Akıllı ses.
yine akıllı sese girdik.
Tümünü kapat. Son uygulama yok. Ana ekran 3 3. Klavye görüntülendi.
Ve o zaman görüşürüz.
14.33. 14.37.
Bay bay.